Çelik çubuklar içerdiği için körfez penceresi yıkılamaz, bu da kırılmasını imkansız kılar. Genellikle körfez pencereleri mermer tezgahlar ve çerçevelerle süslenir, bu da soğuk ve sert olup rahatsızlığa ve toz birikimine yol açar. Bu sorunu çözmek için körfez penceresi alanını yenileme kararı alındı. Körfez penceresinin bir tarafı duvardan otuz santimetre çıkıntı yapan bir masaya dönüştürüldü, bilgisayar kullanımı için geniş bacak alanı sağlıyor. Duvara karşı depolama için uzun dolaplar kuruldu, ortada çay yapma istasyonu için alan bırakıldı. Pencere çerçevesi ahşap kaplama ile örtüldü, lineer ışıklarla tamamlandı, yumuşak minderlerle rahat bir dinlenme alanı yaratıldı. Kolaylık için altına çekmece tarzı depolama alanı kuruldu. Ayrıca motorlu perdeler için üste bir ray ve motor takıldı. Eşin kozmetiklerini saklamak için körfez penceresinin yanına üst dolaplar kuruldu. Bakım ve şekillendirme için bir makyaj alanına uzanıyor. Saç kurutma makinesi ve maşa gibi aletleri kullanmak için ortaya bir priz koymayı unutmayın. Son olarak bu şık ve işlevsel yatak odasına bir bakın.